Arada kapatıyorum ya.
Gerek yok. Çek.
Ya.
Hayır yakın çekiyorum. Beynini götünden ses gidiyor çocuğa. Allah belanı versin. Kapat sesi, kapat sesi, kapat. Neco yukarıdan engelle.
Gitmiyor, gitmiyor ya.
Yara gitti. Hayır uzaklaştırsana götünü sikeyim. Geç şuraya Neco'nun arkasına görmezsin kamera.
Ya amına kodum o şeyi...
Neco'nun arkaya geç.
Dur lan bir dakika. Abi baksana ya.
Sen oyna hadi Hüseyin, parmağınla biraz şey yap. Bir, birisi parmağınla şey yapsın birader.
Biri kamera. Kamerayı tutsun.
Hüseyin senin dalga gözüküyor da dur dur.
Kamerayı tutayım ben sen amınla oynatayım.
Yok lan ben onu <laughs> oynarsam ben boşalırım şimdi.
Göster. Oğlanı.
Hadi oğlum biri gelsin camı tutsun.
Ay amına koyayım.
Hayır gel camı tut şuraya.
Ya abi karıştırma şimdi.
Oğlum bak şuraya geç. Geç şuraya.
Kameramanlık yapıyoruz abi şurada.
Gel tamam. Zoomla şimdi uzaktan.
Tamam abi şu an siktim onu. Ama çocuk dalgayı çıkarmamış abi ya.
Bak şimdi çıkaracak. Ya böyle oynuyor.
Hüseyin kameradan o kadar güzel gözüküyor ki.
Ağzını sikeyim. İsim vermesene yavuşak.
Ama abi bu kadar güzel gözükmez ya.
İsim verme Tahir.
Ama Neco baksana abi ya süper ya.
Amına koyayım say Onur Neco.
<laughs>
Volkan.
Erdem, Erdem.
Say Çorlulu.
Neco.
Çorlulu, Çorlulu Buket, Çorlulu Demet.
Neco şunun var ya vajinasına var ya parçalayacaksın amına koyayım.
Sus artık.
Ha çocuk açıyor lan.
Ya açıyor tabii.
Amına kodumun iti.
Daha siz var ya şu kamerayı bir tutsanız ben onun amına.
Tamam.
Ha çocuk da onu lan.
İpne çocuğu.
Onu
Aaaa büyüğü bak. Bu mu lan büyük?
Amına, amına koyayım var ya benimki vallahi daha güzel.
Demin herhalde içine soktu camı da ondan öyle.
Oğlum çocuk bir hemen çıkıyor amına kodum iti.
Hı, tamam çek şimdi Tahir.
Çekiyor abi şu an saniye saniye.
İsminle canım yazmayacağım.
Ya lütfen yoksa çıkıyorum ya.
Ya amına kodum çocuk şunu net göstersene ya. Bir açıyor.
Oynayın abi sizi ama harbi adam da haklı.
Allah kardeşim ben nasıl tutayım hem tutam oyunu amına koyayım.
Yani sen oynasana.
Ya öyle amına bir sana.
Şu var ya takma yara da benziyor ha. Tahir şunu şöyle şey yap.
Aa siktir amına bardak olur besleri.
Dur Allah aşkına dur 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 dur.
Neco yapma bardak olur.
Yapma yapma.
Dur dur.
Çocuk ama çocuk bir daha geldi.
Neco üstüme dökün ağzımı dökün. Neco bardak olur.
Nece yapma nece yapma nece.
Neco üstüme döktün götümden sikeyim.
Amına kodum kamera gitti beynimi sikeyim.
Amına koyayım kamerayı ben kapat.
Hadi oğlum açacaksan aç şunu ya. Uykum var benim amına koyayım.
Senin gözün yok.
Üf şeyin. Ah.
Hayır ya şöyle, şöyle tut. Beş tane hemen tut.
Nasıl için?
Bir elinden hemen şunun alttan şöyle tutacağım.
Ya ver ben çekeyim kardeşim. Ver bana.
Ver.
Dur lan zaten gözüküyor burada.
Ver Volkan'a.
Bak. Oynatma hiç.
Hadi amına koyayım.
Oh.
İki, dört, beş, uf, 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 bebeğim.
Oğlum parmakları şey yapmayın. Hadi sen de.
Hadi. Hadi. Hadi al artık amına kodum al şimdi düşecek bak. Aha çocuk.
Bu abi yarrağı geldi.
Aa çocuk dalgayı çıkardı. Hüseyin bırakıyorum.
Boşalmanı istiyor.
Hüseyin bıraktım.
Sen şeyini görmüyorum ya.
Oğlum deli şimdi o amcık mı? Delik yok.
Siktir et sen deliği ne yapacaksın? Amına koyayım delik mi derse şimdi koltuk altına.
Oğlum harbi ya çocuğun eliymiş lan. Dalga işini gördüm.
Aa.
Bak düştü.
Allah. Biraz çıktı.
Amına kodum iblesi yine kapattı ya.
Yaz artık ya, YouTube'a yazdık ya.
Zorlanıyor.
Oğlum yüzünü görmeden sakın yapma.
Yüzünü gösterdi ya.
Hadi ya.
Tamam o zaman kapat hadi görüşürüz. Kapat o zaman görüşürüz.
Durdurayım mı şey?
Hayır hayır.
Sen sonuna kadar.
Kapatayım mı?
Kapat.
Kapat ipneyi amına koyayım.
Kapatma kapatma.
Kapat kapat.
Kapatma ben burada sakın.
Dur bir dakika ne yazacak?
Al. Hayır desen devam et.
İş okul ne ya?
Kapat kapat iş okulu siktir et kapat.
Kapat ipneyi ya.
O kendi göndereceksin abi.
Eşek gibi geleceğim amına koyayım.
Alo birader yaz hemen yaz.
Hüseyin duraklatıyorum.
Selamünaleyküm yapıştır yapıştır.
Hüseyin.
Gitmiştim mi?